Cumhuriyetin temellerine yönelik saldırılara karşı sessiz kalmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerine ve anayasamızın değiştirilmez maddelerine yönelik saldırılar asla kabul edilemez. Numan Kurtulmuş'un anayasanın 3. maddesinde yer alan devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ifadesinin değiştirilmesi gerektiğine dair açıklamaları Cumhuriyetimize ve aynı zamanda anayasal düzenimize doğrudan bir saldırıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerinin ve anayasanın yok sayıldığı, değişmez hükümlerinin tartışmaya açıldığı bir sistem cumhuriyet değil, meşrutiyettir. Bugün bu sistemin güncel adı şahsım devletidir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı tartışmaya cüret edenler, şahsım devleti yaratanlar ve onlara destek olanlardır. Meclis temsiliyetinin, halkın iradesinin yok edildiği bu sistemin savunucuları, Cumhuriyet'in kazanımlarını yıkmak için adım atmaktadır. Ancak şunu unutmamalılar. Bu ulusun geçmişi bağımsızlık mücadelesiyle, Cumhuriyetle ve Atatürk devrimleriyle yoğrulmuştur. Cumhuriyetin temellerini sarsmaya yönelik her girişim sadece halkın egemenliğine değil, ülkemizin bağımsızlığına yapılmış bir saldırıdır. Anayasamızın 4. maddesi bu ülkenin bayrağını, başkentini ve yönetim şeklini koruma altına alırken bu ilkelerin değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceğini net bir şekilde belirtmektedir. Bu temellere yönelik saldırılar yalnızca hukuki değil, tarihsel ve toplumsal bir ihanet anlamına gelir. Eğitim İş olarak Numan Kurtulmuş'un sözlerine karşı Cumhuriyetimizin temel ilkelerini savunmak ve halkın iradesini korumak için Türkiye'de bugün suç duyurusu dilekçelerimizi veriyor ve adliye binaları önünde basın açıklamamızı yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olarak varlığını koruma yolunda bu tür saldırılara karşı en sert tepkiyi vermekten asla geri durmayacağız. Şahsım devleti yaratanlar bilsin ki Cumhuriyet bu topraklarda sonsuza dek yaşayacak, Atatürk'ün devrimleri sarsılmaz bir iradeyle korunacaktır.
İlelebet Cumhuriyet!
İlelebet Cumhuriyet! İlelebet Cumhuriyet!
Değerli misafirler ve sayın basın, şimdi suç duyurusunda bulunmak üzere adliye binamızın içerisine geçiyoruz.